Merhaba arkadaşlar, ben Sonucunuz. Bugünkü tek soru köşemizde güzel bir polinom sorusu çözeceğiz. Polinom sorusu ama içerisinde aynı zamanda fonksiyon grafiklerinde ne yapmamız gerekiyor bilmemiz gerekiyor. Şimdi isterseniz çözüme geçelim. Şimdi polinom sorularında size polinomun kaçıncı dereceden olduğunu söylüyor ya. Bazen de söylemiyor ama mesela onu buraya biz ne yapıyoruz? Gizliyoruz. Bakın buradan benim anlayacağım şey aslında bizim polinomumuzun dördüncü dereceden olduğudur. İlla ki size px dördüncü dereceden bir polinom olmak üzere demez. Bu şekilde verir. Biz bu tip sorularda ne yapmaya çalışıyorduk? Polinom oluşturmaya çalışıyorduk. Şimdi polinomun x eşittir eksi bir ve x eşittir iki için minimum değeri olan üç değerini almaktadır diyor. Şimdi burada aslında polinom fonksiyon grafiklerini doğru düşünmek lazım. Eğer ki mesela bizim polinomumuz bu şekilde x ekseni delip geçiyorsa, mesela şurası a noktasıysa bizim o zaman x eksi a diye bir çarpanımız vardır. Ya da illaki öyle olmak zorunda değil, böyle de delip geçebilir. X ekseni delip geçiyorsa o noktada neyimiz vardır bizim? Bir tane kökümüz vardır. Burada da x eksi a diye kökümüz var. Yani bu şekilde gördüğünüz gibi eksiden artıya ya da artıdan eksiye geçiş yapacak. Peki eğer ki bir çift katlı köke sahipse, mesela atıyorum şu şekilde ise polinomumuz, o zaman buradaki b noktasında x eksi b'nin karesi diye neyisi olmalıdır? Bir çarpanı olmalıdır. İlla ki bu şekilde değil, şu şekilde de olabilir. Hani aşağıdan gelecek şekilde de olabilir. Burası b olursa yine aynı şekilde x eksi b'nin karesi diye nesi vardır? Çarpanı vardır. Bakın şimdi bize diyor ki x eşittir eksi bir ve x eşittir iki için minimum değeri olan üç değerini almaktadır diyor. Şimdi ben bir koordinat düzlemi çizmeye çalışayım buraya. Şunları hatta şuradan sileyim. Şöyle yapalım. Şunu şöyle alalım. Şimdi eksi birde bir de ikide neymiş arkadaşlar? Minimum değeri olan üçü almaktadır. O zaman bizim ifademiz şöyle gelecek, şuradan dönecek, şöyle olacak gibi. Ama şimdi şöyle yaparsam benim px polinomum nasıl oldu arkadaşlar? Px eşittir a çarpı, burası kaçtı? Eksi birdi. Burası kaçtı? iki idi. A çarpı x artı birin karesi çarpı x eksi ikinin karesi oldu. Fakat bizim ifademiz minimum sıfır değerini almıyor ki. Minimum üç değerini almaktadır. Aslında sana söylediği şey şu. Bizim şu ifademiz, şunu şuradan tutarsam, heh, tuttum. Bunu ne yapıyoruz biz arkadaşlar? üç birim yukarı kaydırıyoruz. Yani aslında bizim polinomumuz bu şekilde oluyor. O zaman şunu şuradan silelim. O zaman bizim px polinomumuz ne oldu? Bunun üç fazlası olmuş oldu. Değil mi? Burası y eşittir üç doğrusu. Gördüğünüz gibi eksi birde ve ikide minimum değerini almış oldu. Ve ben böylece polinomumuzu yazmış oldum. Tamam. Şimdi eksi birde ve ikide minimum değerini alıyor. Orada dip yapıyor. Bir daha dip yapıyor. Sonra da ne yapıyor? Yukarı doğru devam ediyor. Minimum değeri aldığına göre. Burada da bir gizlemişim ben bir şeyi. Burada neyi gizlemişim? Aslında P birin beş olduğunu gizlemişim. A'sı, B'si, C'si, D'si. Şimdi şunları şöyle bir sileyim bir, ortalık karışmış orada. A'sı, B'sine baktığınız zaman A, B, C, D, E aslında bizim katsayılarımızdır. Ben ne demişim? Katsayılar toplamı beş demişim.
O zaman katsayılar toplamı beş ise x yerine bir yazarsak a çarpı bir yazdım iki, dört, bir yazdım bir artı üç kaça eşit olacak arkadaşlar? beşe. Buradan dört a eşittir ikiden a'mız kaç geldi? bir bölü iki geldi. O zaman biz polinomumuzu şimdi tekrardan yazabiliriz. Px eşittir bir bölü iki parantezinde x artı birin karesi x eksi ikinin karesi artı üç diye. Ve bu arkadaş bize kimi soruyor? Tabii onu şimdi ben öyle yazınca siz tabii benim yeni ekran stilinde onu göremezsiniz. Şimdi şöyle yapalım. Doğru mu? Artı üç diye yazdık. Bize ne soruyor? Px'in x eksi üç ile bölümünden kalan. O zaman ne yapıyoruz? Bunu sıfırlıyoruz. X dediğimiz yere kaç yazıyoruz? üç yazıyoruz. Yani bu vatandaş bize kaçı soruyor? P üç soruyor. O zaman buradan da x yerine üç yazarsak sorunun çözümünü yapmış oluruz. bir bölü iki çarpı üç verirsek dört, karesi on altı, üç verdim bir artı üç. Kaç geldi buradan? sekiz, üç daha on bir geldi diyebiliriz. Bugünkü sorumuz da bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.